Veda anı herkes için en zor anlardan biridir. İster aileye, ister eve, ister vatana veda etmek olsun. En önemlisi hayata veda etmektir. Ama bir savaş için en zor veda silaha veda etmektir. Filistin savaşçı ve lider Yaser Arafat tüm bu vedaları hayatı boyunca yaşamış bir insandı. Şimdi son vedayı deneyimlemeden evvel Fransa'da bir hastane yatağında komadaydı. İlk acılı vedası ise elli yıl önce hayatının gidişatını değiştiren bir dizi olaya tanık olduğu zaman geldi. Deir Yasin adlı küçük bir köyde baharın sonlarıydı. Köylüler işgalcilerle savaşmak istemiyordu. Ancak bir süre sonra Birleşmiş Milletler Filistin'i Arap ve Yahudi olmak üzere ikiye böldü ve farklılıkları gidermek yerine bölünmeler ortaya çıkardı.
The resolution of the Ad Hoc Committee for Palestine was adopted by thirty-three votes, thirteen against, ten abstentions.
Birleşmiş Milletler kararından sonra Filistinliler ülkelerinin yalnızca yüzde kırk beşine sahipti. Kendilerine verilen bölgelerde iki ayrı parçaya bölünmüş haldeydi. Yani Gazze Şeridi ve Batı Şeria. Geriye kalan yüzde elli beşlik kısım ise beş yüz bin nüfuslu Yahudi azınlığa verildi. İsrail'in sözde devlet olarak tanınması ile savaş başladı.
Yahudiler artık Filistinlileri evlerinden çıkarabilmekte ve yerlerine yeni gelen Yahudi göçmenleri koyabilmekteydiler.
ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגינם הוא. ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגינם הוא. ישראל, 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 בטח בהשם. ישראל, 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 עזרם ומגינם הוא. ישראל, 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 בטח בהשם. ישראל, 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 בטח בהשם. ישראל, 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 עזרם ומגינם הוא.
Birleşmiş Milletler'in son açıklamasının üzerinden altı ay geçmişti. Ama şehirlerde hayat henüz normale dönmemişti. Filistin halkı bu adaletsizliğe boyun eğmek istemiyordu. Herkes savaşın yakın olduğunu biliyordu. Deir Yasin'deki insanlar mahallelerindeki göçmen Yahudileri komşuları olarak gördü. Savaş başlatmak istemediler. Yeni hasat sezonuna hazırlanıyorlardı. Ancak yüz yirmi silahlı İsrailli köyü kuşattığında güneş yeni doğmuştu. Deir Yasin halkı korktukları şeyle karşı karşıyaydı. Cinayet alevlerinde yanan ilk yer Deir Yasin oldu. Filistin'e büyük bir felaketin korkusu da yayılmıştı. Siyonistler, kadınlar ve çocuklar da dahil olmak üzere iki yüz elliden fazla sivili katlettiler. Yüzden fazla çocuğu da yetim bıraktılar.
Diğer şehir ve köyler de deryasının kaderini birer birer yaşadı. Filistinli erkekler ise ailelerine daha güvenli şehirlere de göndererek vatanlarını savunmak için silaha sarılmışlardı. Birkaç ay süren halk direnişinin ardından Arap ülkelerinin orduları Filistin halkının yardımına geldi ve bu da ilk Arap-İsrail Savaşı'na da yol açmıştı. Bir yıl sonra İsrail ile savaş kazandı. Yedi Arap ülkesinden Filistinlilere yardım için gelen altmış beş bin kişilik ordu hiçbir şey yapamadı. Sayıları İsrail kuvvetlerinin yarısından azdı. Öte yandan İsrail'in yeni satın aldığı teçhizat, Arapların eski ve yıpranmış teçhizatı ile kıyaslanınca pek çok kişiyi hayal kırıklığına uğrattı. Filistin'deki toprakların yalnızca yüzde ikisini İngiltere'den satın alan göçmen Yahudiler artık toprakların yüzde yetmişine sahip olmuştur. Savaş yirmi beş bin kişiyi öldürdü ve yedi yüz bin Filistin'i de yerinden etti. Komşu ülkelere göç etmek zorunda kaldılar. Evlerinden uzakta soğuk ve karanlık bir hayat yaşayan insanların tek umudu evlerine dönmekti. Birkaç yıl sonra Batı'dan Filistinler için yeni bir umut ışığı parladı. Mısır'da bir adam iktidara geldi. İnsanlar onun fikirlerine hayran kaldı. Sözleri özgürlük kokuyordu. Cemal Abdülnasır'ın fikirleri bağımsızlık isteyen uluslara ilham kaynağı oldu. Arap ulusunun gururunu yeniden canlandırmaya çalıştı.
استقبلت آسيا جمال عبد الناصر لتكتشف فيه وحيا جديدا يلهم الشعوب حقها في أن تحيا بلا استعمار، وأن تعيش بلا استعباد، وأن ترفع رؤوسها من الذل والهوان، وأن تطلق صوتها في قوة وتصميم. أيها الناس في كل مكان، دعونا نحيا في حرية وسلام.
O, onlarca yıldır Mısır'ı işgal eden binlerce Avrupalı askeri toplanıp Britanya'ya dönmeye zorladı. Halk sevinçten coşuyordu. Cemal'ın aklına bir fikir geldi. Bağımsızlığa birlikte ulaşmak için Arap uluslarını birleştirmek istiyordu. Ancak önünde büyük bir engel vardı.
About the rights of the Arabs of Palestine who were expelled out of their country. We have about one million and a half refugees. They treated the Arabs the same way, expelled them, killed them, killed their children, destroyed their villages, and there was escape from Palestine to the Arab countries. The Arabs of Palestine want to, re- to return back to their homeland.
İsrail ordusu Orta Doğu'nun tamamını fethetmeye karar vermişti. Askeri teçhizatları en son model Fransız savaş gemileri ve uçaklarından oluşuyordu. Amerika Birleşik Devletleri de her yıl altmış milyon dolardan fazla askeri yardım sağlayarak güçlerine güç kattı. Ama en kötü haber İsrail'in nükleer tesislerinde nükleer silah üretildiği haberiydi. Bu İsraillilerin bu kadar kolay pes etmeyeceği anlamına geliyordu. Cemal, Mısır'ı İsrail'e karşı güçlendirmek için çeşitli projeler başlatmıştı ve şimdi de ülkesinin askeri gücünü dünya liderlerine göstermek için savaş oyunları oynuyordu. Savaşın alevleri ya İsrail'i yakacaktı ya da Cemal'ın hayallerini yerle bir edecekti. Sınırlarda gerilim tırmanıyordu. Ürdün ve Suriye sınırlarında silahlı kuvvetler alarma geçmişti. Cemal onlara destek olmak için Sina Çölü'ne ve Gazze şeridine seksen bin asker gönderdi. Ürdün kralı İsrail'e gitti. Kahire, Mısır ile savunma anlaşması imzalayacaktı. Bu pakta Suriye ve Irak'ta katıldı. Orta Doğu barut fıçısına dönmüştü. Bir kıvılcım onu ateşe verebilirdi.
İsrail her taraftan kuşatılmıştı. Bu nedenle tüm askeri üslerinde olağanüstü hal ilan etti. İsrail ordusu komutanı ertesi gün olsa bile her türlü savaşa girmeye hazır olduklarını iddia etti. Tüm gözler ise İsrail'in kuruluşunun yirminci yüzyılını kutlamadan önce savaşı başlatacak ve onun varlığına son verecek Cemal'deydi. Bir sonraki adımda da İsrail'e yönelik tüm deniz geçişlerini de kapattı.
خليج العقبة يمثل المياه الإقليمية بتاعتنا المصرية، ولا يمكن بأي حال من الأحوال إن احنا نسمح للعلم الإسرائيلي أن يمر في خليج العقبة. بيهددوا بالحرب اليهود، بنقول لهم أهلا وسهلا، احنا مستعدين للحرب.
Cemal'in kabusu gerçek oldu. İsrail daha önce saldırdı ve durumu kendi lehlerine çevirdi. İsrail jetleri hangarlarında dört yüzden fazla Mısır uçağına imha etti. Ürdün ordusu misilleme olarak karşı saldırı emri verdi. Ancak Ürdün savaş uçakları birer birer radar ekranında yok oldu. Karadaki savaşın sonucu havadaki savaşın sonucundan pek farklı değildi. İnsanlar bir kez daha canlarını kurtarmak için kaçmak zorunda kaldılar. İsrail'in büyüklüğünü üç katına çıkaracak kadar toprağı işgal etmesi için yalnızca altı güne ihtiyacı vardı. Suriye'deki Golan Tepeleri, Güney Lübnan, Mısır'daki Sina Çölü ve Ürdün Nehri'ne kadar tüm Filistin İsrail işgali altındaydı. Diğer Arap ülkeleri de Filistinlilerle aynı kaderi paylaşacaktı. Ancak Filistin nüfusunun yarısı İsrail işgali altında yaşamak zorunda kaldı. Özgürlük mücadelesinden vazgeçmeleri gerekiyormuş gibi görünüyordu. Dokuz ay sonra bir patlama haberi herkesi şok etmişti.
עוצר הוטל על אזור הקסבה בחברון, שם נרצח חייל של משמר הגבול הישראלי וחברו נפצע.
Yol kenarına yerleştirilen bomba işgal altındaki Filistin topraklarında bir otobüsü hedef aldı ve iki İsrail'i öldürdü.
אנשי המשמר נפצע והשני פתח ברדיפה.
אחרי היורים. מאוחר יותר הוא נמצא הרוג במקום זה.
İsrail ordusu bu saldırıyı gerçekleştiren savaşçılara unutulmayacak bir ders vereceğini duyurdu. Operasyonun sorumluluğunu El Fethi adlı küçük bir grup üstlendi. Üsleri Ürdün sınırına yakın küçük Kerame kasabasındaydı. Cemal yeni bir savaşın Arap ülkeleri için sorun yaratacağından endişe ediyordu. Bu yüzden El Fethi güçlerinin şehri derhal terk etmesini istedi. Ürdün ordusu da aynı talebi yaptı ancak El Fethi üyeleri canlarını feda etmek pahasına da olsa kalmaya karar verdiler. İsrail bu kadar küçük bir grubun kendileri için sorun olmayacağını düşünerek köye hemen on beş bin asker ve elli tank gönderdi. Ancak pusuya düşürüldüler ve arkadan kuşatıldılar. İlk birkaç saatte yüzden fazla kişi yakalandı ve öldürüldü. İsrail güçleri ölümcül bir darbe yiyerek geri çekildi. Ürdün topçusu da El Fethi güçlerinin yardımına koştu ve geri çekilen İsrail güçlerini de hedef aldı. Artık sözde yenilmez ordudan geriye kalan tek şey yanmış ve terk edilmiş birkaç tanktı. El Fethi İsrail ordusunun yenilmezliği efsanesini de yaktı. Bu grubun lideri hedeflerine ulaşmak için mükemmel işler yapan yüz binlerce Filistinli mülteciden biriydi. Yüzü her zaman gülen ve asla pes etmeyen bir adamdı. Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuzda Arafat ailesinin altıncı çocuğu doğdu. Babası ona zor zamanlarda aileye umut olması için teselli veren anlamına gelen Muhammed Yasir adını verdi. Filistin ailesi birkaç yıl önce Kudüs'ten Mısır'a göç etmişti. Ancak zorlukta beklediğinden daha erken geldi. Annesini dört yaşındayken kaybetti ve onu toprağa verdi. Babası onu Kudüs'teki amcasının yanına göndermek zorunda kaldı. Yasir, Kudüs'te Filistin'in Özgürlük Savaşları ile İngiliz güçleri arasındaki çatışmaya yakından ve kişisel olarak tanık oldu. Bir süre sonra öğrenim görmek üzere Kahire'ye döndü. Üniversitedeki ilk yılı ise Filistin için zor zamanlara ve ilk Arap-İsrail Savaşı'nın başlangıcına da denk geldi. Filistin için savaşmak üzere Arap uluslarının ordusuna katıldı. Ancak bir yıl sonra mağlup oldular ve okumaya devam etmeye karar verdi.
Amerika'daki Texas Üniversitesi'nde okumak için vize başvurusunda bulundu. Talebinin işleme alınması birkaç ay sürdü. Bu süre zarfında Yaser fikrini değiştirdi ve kalıp memleketine dönmek için savaşmaya karar verdi. İlk başta Filistin'le ilgili tartışmalar ve toplantılar düzenledi. Bu tartışmalardan birinde planlarını açıkladı. Filistin'i kurtarmanın tek yolunun silahlı direniş olduğunu belirtti ve El Fetih Hareketi'ni de kurmuş oldu. Bir dizi operasyon planladı ama her şeyin gizlice yapılması gerekiyordu. Ancak Arap uluslarının ikinci yenilgisi onun için ağır bir darbe oldu. Bu sefer Tel Aviv'in göbeğinde bir operasyon planladı ve hemen devreye girdi. Geri çekilmesi istendiğinde ise şu cevabı verdi: Filistin halkı her zaman kaçtı ama bu sefer canımıza mal olsa bile direnmek istiyoruz. Arafat'ın zaferinden sadece kırk sekiz saat sonra beş bin kişi Fetih Hareketi'ne katılmak için başvurdu. Arafat'ın popülaritesi her geçen gün artıyordu. Bu yüzden İsrailler onu hemen ortadan kaldırmaya karar verdiler. Arafat o kadar popüler olmuştu ki herkes onu Filistin'in lideri olarak görüyordu. Onun hakkında Filistin milletinin gönlündeki umut ışığını yakmaya geldi dediler. Fetih her geçen gün daha da büyüyordu. Bir yıl sonra Arap ülkeleri Fetih'i tek resmi Filistin örgütü olarak tanıdı. O zaman en önemli Arap lideri olan Cemal onu destekledi. Fetih Hareketi'nin başarıları Ürdün Kralı'nın kıskançlığını uyandırıyordu. Kısa sürede El Fetih ile Ürdün ordusu arasında çatışma başladı. Cemal arabuluculuk yaptı ve her iki taraftan da savaşı durdurmalarını istedi. Arafat kabul etti ama ertesi gün Cemal kalp krizinden sonra vefat etti ve tam bu yola çıkan Arafat en önemli destekçisini kaybetti. Arafat El Fetih Hareketi'nin karargahını taşımak zorunda kaldı.
Si le temps s'est cassé, si l'univers se brise, gardez comme une ombre soumise ma maison, ma maison. Inondée de soleil, ces coins d'ombre profonds, comme un dernier sommeil,
Arafat'ın İsrail'e karşı mücadelesini sürdürmek için ilk tercih ettiği yer Lübnan oldu.
mon
Lübnan'da muhalifleri çok olsa da kendisine bu kapsamlı mücadeleyi destekleyen destekçileri de vardı.
l'abandon. Où est-il, où est-il? Se demandent les nues.
اللبناني البطل وهذا الشعب الفلسطيني البطل، وباسم هذه الأمة العربية المجيدة نحن معا وسويا وجنبا إلى جنب حتى النصر، حتى النصر، حتى النصر.
Ancak Arafat Lübnan'ın desteğinin Filistin'i kurtarmak için yeterli olduğuna inanmıyordu. Yaser Arafat'ın dünya çapındaki gezileri manşetlere taşındı. Yeni destekçiler bulmak için Asya'dan Afrika'ya, Afrika'dan da Avrupa'ya gitti. İran devriminin zaferinden sadece birkaç gün sonra İslami İran'a gitti ve onun varlığıyla ilk Filistin Büyükelçiliği Tahran kentinde kuruldu. Filistin'in işgal altındaki bölgelerdeki insanlar Arafat'ı iyi tanıyordu. İşgal altındaki Filistin topraklarını geri almak için dünyayı harekete geçirmek istiyordu ve kısa sürede istediğini elde edecekti. New York'a gitti ve dünya liderlerine de Filistin hakkında da bir saat boyunca konuşan ilk Filistinli oldu.
لقد جئتكم يا سيادة الرئيس بغصن الزيتون في يدي وببندقية الثائر في يدي، فلا تسقط الغصن الأخضر من يدي، لا تسقط الغصن الأخضر من يدي.
إنها لمناسبة هامة أن يعود بحث قضية فلسطين إلى هيئة الأمم المتحدة، وإننا نعتبر هذه الخطوة انتصارا للمنظمة الدولية كما هو انتصار لقضية شعبنا.
Ve herkes ayağa kalkarak onu alkışladı. Bir grup haricinde herkes.